Böyle yapıyoruz. Yavaş yavaş. Birden göke gidiyor. Şimdi ayaklarım üç kez böyle yapıyorum. Kaldırabildiğimiz kadar, istediğimiz kadar
İki elinden yardıma kalkarken iki elinle it.
6 tane yapıyoruz bundan.
Diğer elinle de it kendini. İki el yere değsin, öyle kalk.
Hayır. Böyle yapıyoruz. Evet. Şimdi böyle kollarımızı açıyoruz. Böyle elma maymunlara uzanın. Maymunlara uzanın. Şimdi kollarımızı dik. Sonra şuraya değelim.
<laughs>
Ama sonra ayaklarımızdan biri yana gidiyor ve elimiz böyle oluyor.
Diğeri mi?
Şimdi
Diğeri tabii, değil mi?
sonra geri.
Yoga öğretmeni söylesene. Biri yapınca öteki de yapaması lazım.
Hep iki taraflı çalışman lazım.
Şimdi bir.
Sen daha iyi biliyorsundur tabii ama. Sen daha iyi biliyorsundur. Hep iki tarafı da çalıştıracağız ya.
Bu paralar da ne?
Onlar sonra.
Bitince sana vereceğiz o paraları.
Bunlar ne ya? Neyse. <laughs> Bu kadar parayı vereceksiniz bana. Şimdi böyle böyle yapıyoruz.
<laughs>
Ama dimdik vücudumuz böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Harika.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi böyle biraz zıplıyoruz. Şimdi omuzlar dik böyle, şimdi böyle zıplarken böyle yapıyoruz. Şimdi ellerimizden biri açık böyle. Şimdi oh şöyle. Şimdi böyle yapalım. Kollarımızdan biri burada, sonra yana döndük, yana döndük, yana döndük, yana döndük. Tamam. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadar. Verin bakalım.
Köprü nerede?
Ha, köprüyü anlattım.
Evet. Sizin en havalı hareketiniz köprü.
İki elini geri it, iki elini geri it. İyice kaldır. Evet. Bravo.
Evet.
Ötekini de yap. Olur mu öyle şey? Kaldır, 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 kaldır. Evet, evet. Bak, bak, bak. Alt nasıl açıldı.
Vay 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 vay.
Evet, şimdi paralarımı verme.
Evet. Biraz daha dursan da kadar daha önemli olacak. Öyle bir yaptım bitti.
Verin bakalım.
Al bakalım paralarını.
Şimdi selam yap. Yogacı selamı yap.
Paralarımı verin bakalım.
Teşekkür ederiz bu yoga dersi için.
Evet, kumbaranı.
İlk öncelikle küçüklerden başlayalım.
Evet, kumbaranı getir bence burada at.
Sonra küçüklerden.
Evet, bence de. Kumbaranı getir bakalım buraya.
Hayır.
Ama atarken biz de görelim.
Aa, hayır.
Hadi getir getir.
Kilitleme yok.